Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Wolfteam'de karakter kartı bugu yaparak canınızı nasıl 345 artı yapabileceğinizi göstereceğim. Gördüğünüz üzere kullandığım karakterler bunlar. Bakalım canları kaç gözüküyor. Bu arada mikrofonum arızalı olduğu için bu videoyu yapay zeka ile seslendirmek zorunda kaldım.
3, 2, 1.
Gördüğünüz gibi canları 330. Bug'ı nasıl yapacağınızı şimdi sırasıyla göstereceğim. Envantere girelim, neon veya askeri karakterleri seçelim. Seçtikten sonra yukarıda bulunan etkinlik kısmına basalım, ardından ganimet etkinliğine basıp geri tuşuna basalım. İşlem bu kadar. Şimdi bakalım canımız kaç olmuş.
3, 2, 1.
Gördüğünüz gibi 345 canlı olmuşuz. İzlediğiniz için teşekkürler.